Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bal kabağı yapacağız sizlerle. Bu büyük bal kabağım 50 zincire 50 sıra ördüm. Bu da ortanca bal kabağım. 45 zincire 40 sıra ördüm. Biraz büyük olsun istedim ben. Bugün sizlerle de en küçük kabağımı yapacağız. İpimiz gene Alize Koton'un 37 numara ipliği. Yeşilimiz var ve balkabağı çiçeğimiz için sarı kullanacağız. Başlayalım. En küçüğü yapacağımız için 40 zincir çekiyoruz. 1, şöyle bu 1 oluyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Evet. İsteğe göre siz çoğaltabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Ben böyle ayarladım. Böyle oldu. Şu an üstüne alıyoruz. Yarım trabzan dediğimiz trabzanı yapacağız. Şimdi iki zincir bırakıp üçüncüye batıyoruz ve bunu bir kere de çekiyoruz. 1. Tekrar gösteriyorum. 2. Üstüne alıyoruz. Yanındaki zincire batıyoruz. Bir kere de çekiyoruz. 3, 4, 5, 6. Üstüne alıyoruz. Bir kere de çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. Bir kere de çekiyoruz. Bu sıramızı böyle tamamlıyoruz. Üstünü alarak bir kere de çekiyoruz. 40 trabzan yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, birinci sıramızı böyle gittik sonuna kadar. Şimdi ikinci sıramıza dönüş yapacağız. Bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Tekrardan üstüne alıyoruz. Trabzanımızı, yarım trabzanımızı şuraya batmıyoruz. Önde blo dediğimiz yere batıyoruz. Tekrar üstüne alıyoruz. Şurada ön taraftaki yere batıyoruz. Her zaman böyle ön taraftan ilerleyeceğiz. Evet. Bakın tekrardan gösteriyorum. Şuraya değil. Sakın buraya tüm böyle batmıyoruz. Ön tarafa batıyoruz. Ön taraftan tek tel dediğimiz yere alıyoruz.
Bunu da tüm çekiyoruz. Bütün sıralarımız böyle önden ala ala sıramızı tamamlayalım. Şu ön taraftan alıyoruz. Tekrar size göstereyim. Şuradan. Şuradan. Evet, bu sıramızı da işliyoruz. Evet, ikinci sıramızı da yaptık şu an. Tekrardan dönüş alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Üstüne alıyoruz. Aynı yerden dibinden batarak blo şeklinde ilerliyoruz. Bir kere de çekiyoruz. Çarpma trabzan da deniyor buna. Şu tek yerden ön taraftan alıyoruz. Ve bu sıramızı 40 zincire 40 yaptık. 40 zincire 40 sıra işleyip geliyoruz. Evet, 40 zincire 40 sıra işledik ve kabağımızın dış görünümünü elde ettik. Evet arkadaşlar, bu bal kabağımızın dış şeklini katlıyoruz böyle. Bir zincirimizi çekip şuradan batarak birleştirme yapıyoruz ve CC kaydırma dediğimiz işlemi yaparak bal kabağımızı birleştiriyoruz. Bakın böyle CC yapıyoruz. Şöyle bir kendi tarafından bir karşı taraftan alarak CC yapıyoruz. Evet. CC yaparak burayı da birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, burayı birleştirdik. Şimdi ipimizi kırıyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Ve bunun tersini çeviriyoruz.
Evet. Uzun bir ip bıraktık. İğnemizi de geçirdik. Şimdi şöyle bir önden bir arkadan alarak büzme işaretimizi gerçekleştireceğiz. Bir önden bir arkadan alarak şöyle Evet arkadaşlar, ipimizi geçirdikten sonra şu büzme ipimizi sıkılaştırıyoruz. Büzüyoruz ipimizi iyice. Şu yuvarlağı oluşturuyoruz. Ondan sonra ipimizle burayı bir sıklaştırıyoruz. Açılma yapmasın diye. Evet. Şimdi de içine elyafımızı koyalım. Evet. Elyafımızı içine koyalım.
Çok doldurmayalım. Çünkü şu kısmı da dikip kapatacağımız için elyafı koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, elyafımızı koyduk kabağımıza ve ipimizi koparmadık. Ondan sonra küçük bir iğnemize başka ip takıyoruz. Ve burayı da büzüştürerek dikim yapacağız. Tekrardan şuradan geçiriyorum. Şöyle bir geçireyim. Burayı da öbür taraf gibi büzelim. Tamamen kapatacağımız için burayı büzme aşamamız bitsin, birleştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, burayı da kenarlardan geçirdik, sıkılaştırdık. Bura ön tarafımız. Burada arka tarafımız. Büzdük. Büzdüğümüz bu yeri şimdi birleştirerek iyice kapatacağız. Bakın böyle. Şuradan bir ip alacağız ve birleştireceğiz. Tekrar karşısından alacağız. Burayı kapatacağız. Bu taraftan da alıyoruz. Evet. Görmeniz açısından şöyle tekrar karşıdan alalım. İyice sıkılaştıralım. Evet, yumuşak bir kabak oluştu. Evet arkadaşlar, burayı iyice kapattık.
Şimdi iyice düğümlüyoruz. Açılmaması için. Ve burayı da bitiriyoruz. Evet, ipimizi koparıyoruz. Eğer bakın kapandı. Eğer kabağınız çok yumuşaksa elyaf eklemek isterseniz buradan ekleme yapabilirsiniz. Devamı ikinci partta.